Merhaba arkadaşlar. Bugün damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Ben Handan Yavaş. Kurabiyemiz kakaolu olacak. Aynı zamanda da damla çikolata kullanacağız. Üzerini de Hindistan ceviziyle süsleyeceğiz. Çok muhteşem bir tat. Bunda un olarak tam buğday unu kullandık. Bu da ayrıca besleyici ve doğal bir kurabiye olacak. Ve bir özelliğimiz de bunda katı yağ kullanmadık. Sıvı yağ kullandık. Şimdi çırağımı davet ediyorum. O yakından tanıdığınız bir isim. İsa Erasmus'ta.
Oo. Teşekkür ederim.
Hoş geldin İsa.
Öpeyim mi? Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok heyecanlıyım. Umarım yeteneğime yetenek katarım.
Macaristan'da havalar nasıl?
Macaristan'da iki ay oldu ama en son soğuktu. Ee, şu anda çok çok daha soğuk olduğunu tahmin ediyorum. Kuzeyde çünkü.
Buradan Macaristan'daki arkadaşlarına da selam gönderiyorum. Evet, tarife başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
İki tane yumurta, damla çikolata, bir su bardağı pudra şekeri, şeker, e, vanilya kabartma tozu, iki buçuk su bardağı tam buğday unu, bir bardak sıvı yağ, kakao, bir kaşık, yeter miktarda Hindistan cevizi. E, damla çikolatayla Hindistan cevizini sonra kullanacağız. Bunlar kenarda dursunlar.
Neyle başlıyoruz müdürüm?
Tarifimize e, unumuzu ortasını açıyoruz. Ve burada iki buçuk su bardağı un var.
Burada ne kadar un olduğu belli mi? Hı.
Ve kalan malzemelerimizi koyuyoruz. Pudra şekerini koy.
Koyayım mı? Evet.
Kenarlarına dök.
Pudra şekeri toz şekere benziyormuş.
Pudra şeker o.
Ha, ha.
Tamamlamak için bir kaşık e, toz şeker koydum. Ama pudra şeker.
Tamam.
Sıvı yağı koy.
Bu arada heh,
Ortasına koy, ortasına dök direkt. Hı. Bunu da fazladan getir.
şu ikisi hariç hepsini koyuyorum. Yumurtayı, pudra şekerini, e, sıvı yağı.
Evet. Kabuklarını buraya koy.
Tamam. İçine ka- kaçmasın.
Hı hı. Şunu biraz ortalayalım.
Evet. Peki müdürüm, Müdürden Tarifler kanalın, kanalın var senin. Ee, onun ismi nereden geliyor?
Ben emekli olmadan önce İlköğretim Okulu müdürüydüm ve kanalıma da orijinal bir isim aradım. Önce YouTube'a baktım.
Hmm.
Müdürden Tarifler ismi. Direkt aklıma o isim geldi. Aradım var mı diye, yokmuş. Ee, yazdığımda Müdür Bey'in Yeşil Türkü diye bir şeyler çıkıyordu.
Evet, anlıyorum.
Ve orijinal olsun diye bu ismi buldum. Kendim buldum yani. Bir hikayesi yok kafadan.
Tebrikler.
Ee, bir çorba kaşığı kakaoyu koyuyoruz içine.
Bir çorba kaşığı kakao koyduk.
Sen de kabartma tozuyla
Çorba kaşığı mı, tatlı yemek kaşığı mı?
çorba kaşığı bu.
Evet. Çorbayı daha küçük kaşıktan içiyorsanız büyük kaşık. Ama böyle içiyorsanız böyle.
Onun adı çorba kaşığı. Küçük kaşığın adı tatlı kaşığı.
Tamam. Ham, kabartma tozunu koyalım. Vanilyamızı da koyuyor muyuz?
Tabii vanilya da konuyor.
Bu arada
Vanilya varsa koy, yoksa koyma.
senin kanalında şey var mı? Yurt dışından videolar var mı?
Ee, yurt dışından videolarım sadece senin videon var. Biryani pişirdiğimiz video. O videonun da montajını ben yapmıştım.
Evet, benim Erasmus videolarımı annem montajladı.
Evet.
Ben Avrupa'ya gittim arkadaşlar. Avrupa görmüş insanım.
Karıştırmaya geçiyoruz.
Ha, hatta evet, o adam gibi gülümse. Tamam. Hı, çok güzel. Böyle böyle devam et. Çok güzel yapıyorsun. Biraz daha yumruğunu sıkı yapman lazım yalnız. Yumruğunu lütfen sıkı yap lütfen.
Peki. Eskiden köyde ekmek yapardık. Hamur yoğururduk. Ben tabii liseye gidiyordum. Genç, on dört on beş yaşında. Annem bana yoğurturdu ekmeği. Şöyle bir tekne, bir çuval neredeyse un yoğururdum. Ama insan çok yoruluyordu, terliyordu. Ve bir saat, bir saat boyunca devamlı iki elinden yoğuruyorsun böyle dinlene dinlene. Şimdi köyde ekmek yapan artık yok. Herkes ekmeğini alıyor.
Macaristan'a gittiğimi söylemiş miydim?
Ee,
Macaristan Avrupa'da bu arada. Belki bilmiyorsundur.
e, başkenti Viyana mıydı?
Ben bu ortamda bulunmam.
Evet, e, yoğurduk. Görüyorsunuz. Şimdi bunu yuvarlak parçalar hazırlayıp tepsiye koyacağız. Bu arada YouTube'a ben e, başlama e, sebebim İsa Erasmus'tadır.
Bu tatlı benim gerçekten kurabiye, en sevdiğim kurabiyelerden biri. Annem çok fazla e, tatlıdır, börek, çörektir yapar bize. O yüzden gerçekten aşırı şanslı biriyim yani.
Bize e, Macarca birkaç kelime söyler misin?
Tabii ki. Birkaç kelime biliyorum ben de zaten sadece. Ee, Siyah. Siyah. Siyah.
Ne demek o? Merhaba demek mi?
Evet, Macarca'da bu hem merhaba hem de güle güle demek. İkisi aynı anda.
Hmm.
Ama mesela burada sen ve ablam buradasınız. Ben size siyah diyemem. Çünkü siyah tek kişiye söylenen bir şey. Merhabayı ayarlıyorsun bir veya iki kişiye göre. İki veya daha çok kişi varsa sziasztok. Sziasztok diyorsun. O da hem merhaba hem güle güle anlamına geliyor. Ee, bir de şey var. Köszönöm. Hı, teşekkürler demek.
Üzerlerine damla çikolata koyuyorum. İsteyen hamuruna karıştırabilir, isteyen de böyle bizim gibi üzerine koyabilir. Biraz bol koyalım. Evet, kurabiyemiz hazır. Damla çikolatalarını septik. Şimdi fırına gidecek. yüz yetmiş derecede yirmi dakika pişecek. Piştikten sonra küçük bir işlemimiz daha var.
Şimdi poz verelim.
Önceden ısıtılmış alt üst ayarda yüz seksen derecede yirmi dakika pişmeye bırakıyoruz. Çatlamışlar, çok güzel pişmişler.
Lezzetinden çatırdamış resmen, muhteşem ötesi. Elim yanıyor bu arada. Bu yeterli değil.
Evet.
Kaynayan suyun buharıyla çikolatayı eritiyoruz. Yani artık herkesin bildiği benmari usulüyle. Bunu kurabiyemizin üstüne süreceğiz.
Benmari usulü erittiğimiz çikolataya sürdüğümüz kurabiyeyi Hindistan cevizine buluyoruz. İşlemimiz bu kadar.